Evet, e, bugünkü proje e, Şişli Belediyesi'nin ortak yapılan Quick Sigorta'nın ortak projesi ve örnek bir proje olacağını düşünüyoruz ve bir başlangıç olacağını düşünüyoruz. E, Finansman şirketleri bankalar gibi konut finansmanında önemli role sahipler. Çünkü konut finansmanı lisansına sahip olabiliyorlar. Bu kapsamda da biz, bizim de önemli projelerde yer alma isteğimiz var. Çünkü grubumuzun potansiyeli hem sigorta hem gayrimenkul alanında aktif olması önemli potansiyel yaratıyor. Bina tamamlama sigortası da ülkemiz açısından çok önemli. Çünkü depremden sonra çok daha iyi anlaşıldı ki bina, bina riskini gidermenin, denetlemenin en önemli yolu bina sigortası, bir tamamlama sigortası yapmaktan geçiyor. Hem teknik olarak hem müteahhitin değerlendirme hem de projenin sonuçlandırılması açısından çok önemli işlevleri var. Biz de e, müşterilerimizi konut sahibi yapacak veya binaları dönüştürecek projelerde yer almakta, katkı yapmaktan büyük mutluluk duyacağız.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.